Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm fotoğraf galerisi geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. ellinci bölümden arkadaşlar bölüm fotoğraf galerisi geldi arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. Birkaç dakikaya dizimizin yeni bölümü özetini de sizler için yayınlayacağım arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Birbirinden harika yeni fotoğraflarımız geliyor arkadaşlar. Dizimizin kamera arkası sıcak paylaşımları da da sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlayacağım. Kendinize iyi bakın.